Selam, hepinize merhaba. Bu videoda size YKS sürecinde hazırlandığım ortamı göstereceğim. Masamı göstereceğim. Tabii şu an masada çok alakasız şeylerle dolu ama bir de şurada gördüğünüz buraya bir kule yaptım. Zorladı beni biraz. Çok da uzun değil ama. Bir de bu arada bu ikinci posta, yani bundan bu tam doluydu. Böyle bir boşalttık, sonra bir daha doldu bu. Bunları göstereceğim. Bayağı da varmış lan. Bunlar genelde denemelerden oluşuyor. Bu süreç bazı teknik problemler lan yine düşüyor. Şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Şu gördükleriniz, biraz daha geriden çekeyim. Şu bu iki postaydı. Bu ikinci posta. Tam doluydu, sonra boşalttık falan. Ve şunlar total olarak bunları bazılarını da şeyden, etütten getirdim. Total olarak benim uğraştığım, tabii çöpe attıklarım haricinde bunlar da arkadaşlar. Ya bu çok klişe biliyor musunuz? Hani şey YKS bitmiş sonra böyle kitapları böyle kule yapmışlar ya. Ay çok klişe bir hareket ama maalesef içerik bulamadığım için çekebilecek. Bunu yapmaya karar verdim ve şöyle bunun üstüne oturacağım şimdi. Böyle bir şey. Masam şuydu. Masamı da göstereyim. Arkadaşlar masamız şuydu. Şu masada çalıştım bayağı bir. Ondan sonra kütüphanelere falan gittim de bunlar bana ait değil. Bunlar abime ait. Kıyafet satıyor. Bunlar abime ait. Bunlar da bana ait değil. Ve şuralar. Buralarda bazı hap bilgiler var. Mesela salisilik asit var. İşte şurada sitrik asit, ftalik asit, etendiok asit falanlar var. Şunlar var. Mesela bu bir biyoloji bilgisi. Yok hayır, bu da bir organik kimya bilgisi. Şu bir geometri bilgisi. Simbiyotik ilişkiler biyolojiyle alakalı. Coğrafyayla alakalı bazı şeyler var. Şurası da çemberin analitik incelmesiyle alakalı bir kağıt. Bunlar önemli. O yüzden bunları not aldım. Yani genel olarak bu arkadaşlar. Size önerebileceğim çok eğlenceli bir kitap olan, çok gerçekten kendinizi aptal hissetmeyeceğiniz, kendinizin adam yerine koyulduğu bir kitap. Mustafa Yağcı'nın Matematik 4, My Matematik, Preval Mature uygulama ters türev integral alan hesaplamaları buradan öğrenebilirsiniz. Tabi bazıları hacim hesabına giriyor şurada. Mesela integralde hacimler toplamına falan giriyor. Onlara bakmanıza gerek yok ama onun haricinde gerçekten açıklayıcı ve adam yerine konduğunuzu hissettiğiniz bir kitap. Bunu size önerebilirim. Benim favori kitabım bu zaten. <clears throat> Onun haricinde tabii ki zaten bildiğiniz 3, 4, 5, 3D, karekök, cart, curt, işte acil yayınları falan, onları zaten alacaksınız. Ha, bir de Barış'ın şu fasiküllerine ben bayıldım. Çözerken gerçekten eğlendiğim, yani çözerken eğlendiğimi hissettiğim şu fasiküller. Tabii hepsini bitirdim. Bu konu denemeleri gerçekten çözerken eğlendim. Çünkü zor kısımları var. Hatta işi birazcık da eğlenceliye vurabilirsiniz arkadaşlar. Mesela çok oha çok iyi soruymuş lan, çok mantıklıymış, çok derinmiş dediğiniz soruların fotoğrafını çektim ben kendi şahsi galerimde saklıyorum hala orada. Sınava yakın bakarım diye, tabii ki bakmayı unuttum.
Olsun. Mesela size şöyle bir şeyden bahsedeyim. Benim şöyle bir defterim var mesela, tamam mı? Ben bu deftere buraya koyuyorum. Şuralara yazıyorum işte pazartesi, salı, çarşamba. Kendime böyle bir program hazırlıyorum. Ve yapılacak listelerini yapıyorum. Arkadaşlar size şunu söyleyebilirim ki dünyanın en büyük lezzetlerinden biri de yaptığınız programda üstünü çizdiğiniz, bitti, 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 bitti dediğiniz her ders size bir mutluluk yaşatacak. Çünkü evet ben bir plan yaptım ve bu plan tamam. Artık bunları çözdüm, bugün kafam rahat diyebileceksiniz. Tabii ki bazen 12'ye, bazen geceye kadar yetiştiremediğiniz dersler olabilir. Uykunuz gelene kadar. Hatta bir zombi gibi de çalışabilirsiniz. Bazı günlerim öyle oldu. Çünkü gece 2 maksimum, maksimum gece 2'ye kadar çalıştığımı hatırlıyorum. O da yetişmiyordu. Okul falan da vardı. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Olayı acite etmeyeceğim. Olayı duygusallaştırmayacağım. Gerçekten güzel bir serüvendi. Çalışmayı iliklerinize kadar hissettiğiniz bir serüven olacak. Buradan YKS'ye hazırlanan arkadaşlara sesleniyorum. Bunlar hatta işin eğlencesini biliyor musunuz? Başarmışsınız kendinize göre. Hedefinizi koydunuz. O hedefe ulaştığınız zaman zaten başarılı sayılıyorsunuz. Başardıktan sonra şu lanet kitapları, ki bunlar tamamen bilgi, bunlara ben çok saygı duyuyorum. Böyle diz üstüne oturduğunuz zaman seni alt ettim hissi size mutluluk verecek. Tabii ki her şeyden önce insani taraflarınızı unutmayacaksınız bu süreçte. Mesela size başka bir tavsiye vereyim. Namaz kılmak 5 vakit. Arkadaşlar bu süreçte sizin disipline ve süreyi kullanmaya ihtiyacınız var. O yüzden 5 vakit namaz kılmak aslında sizin disiplinize ediyor. Ya bunu kolaylaştırıyor. Eğer gerçekten yatkınlığınız da varsa namaz kılmaya, namaz kılın arkadaşlar. Mesela elinizden geleni yapın ve bilin ki bu yaptıklarınızın hiçbiri size bağlı değil. Çünkü bakın size bir sürü adam sayabilirim ki bundan daha büyük, daha fazla kaynak çözmüş. Fakat kendi hedefine ulaşamamış insanlar çok fazla var. Ve ikinci sene hazırlanıyorlar ve belki bu hedefe ulaşıyorlar. Ve rahatlayacaksınız arkadaşlar. Hoşunuza gidecek süreç belli bir noktadan sonra. Tabii ki boğulduğunuz zamanlar da olacak. Lan yeter artık bitsin bu süreç dediğiniz zamanlar da olacak. Aynı şeyi 50 defa çözüyorum dediğiniz zamanlar da olacak. Ama belli bir süre sonra tüm bunlar geçiyor arkadaşlar. Hatta süreci hatırlamıyorsunuz bile. Dolayısıyla çalışmaktan asla vazgeçmeyin. Ve ne yapabiliyorsanız, elinizden ne geliyorsa yapın arkadaşlar. Sonunda kesinlikle mutsuz olmayacaksınız. Kesinlikle şeytan size böyle vesveseler verecek. Ulan birazcık daha çalışsaydım ilk bine falan girer miydim acaba falan filan gibi vesveseler kesinlikle verecek. Çünkü insan yetinen bir varlık değil arkadaşlar. O yüzden sizden buradan size tavsiyem: çalışın, elinizden geleni yapın, bırakın gerisine Allah karar versin. Nasip ederse eder, nasip etmezse bir daha hazırlanırsınız. Buna kulak asmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan YKS öğrencilerine 2026 tayfaya elinizden gelen en iyisini yapın arkadaşlar ve mutlu olun. Ben ortalama bir öğrenciydim. Lise 9-10'da falan çok çalışan bir öğrenci değildim ama 10-11'de asıldım. 11'i sağlam tuttum. 12'ye elimden geleni yaptım ve Allah nasip etti. İnşallah size daha iyileri nasip eder arkadaşlar. Elinizden geleni yapın. Çünkü bu yatarak değil çalışarak oluyor. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi çılgın videolar gelmesini istiyorsanız beğenin.